Abi sen kaymalı mı oynuyorsun, kaymasız mı?
Benim için hiç fark etmiyor abi.
Kaymasız oynuyorum abi ben ya.
Tamam. Benim için hiç fark etmiyor yani.
Tamam. Benim için
Do dostluk V S'si ya.
Aynen birim.
Team match, let's go.
Dostluk V S'si biraz.
İlerle. Bir tabletime bir şeyler oluyor.
The blue team has scored for the first time!
Reloading. Clear. Cover me.
Ses alamıyorum, kulaklığım yok.
Reloading.
Ananı s**eyim.
Kafa tek mermi at.
Enemy down.
Güzel oyunu güzel. Bizi çırrandı edecek.
Nice shot.
Abi şimdi ben oynayarak sigara içeyim. Bir de sigaram sön sönüp ben deli oluyorum ya.
Expired. Cover me.
Brem.
O sesi o yerini belli ediyor ya.
Nice shot. Reloading.
Kui konteynerin içinde öldüm.
Cover me.
Daha kendi kendime canım Yok. Bu esnada ölseydim çok güzel bir şey olacaktı. Olmadı işte.
Reloading.
Ali Can'a çakmağını bırak vurala sigaramı sönüyor.
Expired.
Çok güzel.
Cover me.
Gidiyor ayakkabıları.
Abi bu M S farkı var anlam. Abi siz Orta Doğu'da mı kurdunuz bu odayı?
Yo yo.
He.
Avrupa ya. Sen M S kaç ki?
Şimdi seksen
Target down. Clear.
Ee,
yoracağım ya.
Erkan'ın M S'i varmış.
Reloading.
Yo Benav'ın da M S, M S'i yükseliyor da.
Dedim belki onu yorarım, yoramıyorum abi. Yok abi, ara sıra sadece oluyor. Hani beşte bir falan.
Enemy down.
Yo, yo beşte değil ya.
Cover me.
Bir arada yükseliyor. Bu şu an iyi.
Dead.
Üf, abi efsane de kafa var.
Reloading. Cover me.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Adam Fatih oyuncusudur abi. Benim tek sıkıntım nedir biliyorsun abi? Kulaklık. Kulaklığım yok.
Evet, kulaklık.
Ama tahmin edebilirim abi. La on iki nasıl?
Ben de liste ya.
Reloading.
İyi. Kur'an abi çok değişik bir şey ya. Duvar arkası oldum resmen.
O canı azdı, canım azdı ya.
Killing spree for the red team!
Nice shot! Cover me!
Yok şimdi abi sen bunu.
Dead! Reloading! No mercy! Cover me!
Benim abim.
Dead!
Üf. Abi.
Ya canım bir, bir var.
Önceden de bir bıraktı zaten. İlerle. Abi terlemiş abi bazen kafayı.
Target down!
Destimi kırşıl bu.
Reloading!
Onun ekranı kapandı.
He?
Ekranı kapandı.
Tam sırası ya.
Onun ekranı kapanıyor ya. Ay, eli duyuyor.
Valla hepimizin problemi var abi.
Enemy down!
Bizde de klima yok abi.
Cover me!
Tablet çok terlemiş kafayı.
Parmaklık yok mu sende?
Hı?
Parmaklık.
Parmaklık işe yaramıyor abi.
Reloading!
The blue team doesn't have a lot of time left.
Gel eşitleyelim gel.
Expired!
Uuu eşitledim.
Blue team victory!
<laughs> Kur'an abi son saniye.
Son anda vurdun. Var ya.
Saliseydi belki.
Ee,
<laughs> Elisine sağlık vallahi iyi oyuncudur. Çok iyi oyuncudur ha.
işte estağfurullah.
Kim kazandı?
Dora.
Dora kazandı. Ben sana demedim o ibne kazanacak.
Kazan. Hak. İşte hak hak.
Farkla kazandı yoksa?
Ee, o sekizdi, Poyraz yediydi, Berkay yediydi.
Ee başka?
Elinize sağlık.
Senin de
Benav abi
Evet.
sizin de elinize sağlık abi.
destete sağ be.
Eline sağlık abi.
Elinize sağlık.
Diğerleri
Vallahi abi senin de. Ya Benav abi benim pingim yemin ederim iki yüzden düşmedi ya.
Abi sen ben bazen duvar arkası öyleydim.
Dora gider ayak araba kazandı.
Kur'an adi.
Vallahi benim benim pingim iki yüzden düşmedi ya. Niye böyle bilmiyorum. altmış, otuz, kırk oynuyorum normalde.
İyi.
Abi bir de onu geç.
Dora gider ayak dört yüz beş yüz milyarlık araba kazandı.
Tabletim kafayı yemiş. Çok terlemiş bilirsen klima yoktu. Ha valla.
Benav abi ben sabahtandır oyuna girmemişim ha. İlk defa seninle V S attım.
Bakın. Valla.
Keita. He ya Keita aradı ben dedi Benav'la V S atacağım.
He. Dedim dedim ak dedim onu çağır dedim çünkü önceden bana söylemişti.
Direkt girdim oyuna daha hiç ne klasik.
Demişti vs atak.
He
O yüzden.
güzeldi abi ama ya. Güzeldi.
Eline sağlık abi.
Valla ben pingim olmasaydı güzel olurdu.
Benav bir de biz atak.
Ha valla. Ya benim de öyleydi. Ping benim de öyleydi arada valla.
Benav.
Ben ekranı kapatıyordum.
Bilirsen saçmalık yerde öyleydim abi. Duvar arkası ya resmen. Ha valla.
Doğrudur abi.
Oluyor böyle şeyler ara sıra.
He vallahi abi ya. Benim şansıma da sağlık olsun.
Gördün? So, sani, saniye de değil ya. Salisede berabere getirdim.
Ha bak son saniyede abi ben öldü diye bıraktım seni, yemin ederim bir baktım ben ölmüşüm.
<laughs> Ee, ee, bir saniye bir canım vardı zaten.
Ya abi vallahi ben bıraktım. Hatta tam silah bırakacaktım. Baktım öldüm.
<laughs>
İyiydi iyiydi, güzeldi yani. Beni abi bir de senle atak mı?
He?
Benle sen atak bir yer.
Abi birine sözüm var, onunla atmam lazım. Sonra yarın da seninle atarız. Siz bana hatırlatırsınız, tamam.
Tamam tamam. Tamam bırak.
Hatırlatırsınız abi, maksat aklımıza gelsin.
Tamam abi.
Tamam, sıkıntı ne?
Dur abi o şeye bakayım.
Tesi tesi.
Zaten o arkadaşınız bende eklidir abi. Bir şey olsa
Tamam tamam yarın e,
Tamam.
Arya da eklidir abi.
e, e,
Ee, görüşürüz öyle ara sıra.
tamam yarın haberleşiriz.
Tamam abi.
Tamam olur.
Görüşürüz abi. Elinize sağlık, kendinize iyi bak. TikTok'ta paylaşayım bunu.
Görüşürüz bize.
Paylaş abi, ben de video aldım. Birkaç bölümünü atacağım.
Tamam. Etiketleyeceğim seni ya.
Tamam abi.
Tamam benim abim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hattır ette. Katı koy.
Görüşürüz.
Hadi rahat şöyle.